Mid bakan yok. Pompalı sesi duydum bu arada.
Apps.
Koşudan dönüyorum ha.
Two apps.
Abi hepsi ev, hepsi ev. Üç tane ev var. Bartu. Bartu hemen dön. Balkondan var.
Bomba burada, bomba burada, bomba, bomba burada, bomba, bomba is here.
Tamam tamam tamam. Bartu. Aga mid.
Duydun mu?
Bomba orada diyorum, siz ne yapıyorsunuz buralarda ya?
Tamam bomba.
Ben geliyorum.
Evet aga.
Fatih oradan dönsene oğlum, niye uzatıyorsun yolu?
Nereden? Bomba burada diye bir info yok.
Kanka işaretledim orada, işaretledim.
Kanka pompalın var. Pompalın var o mesafe ne?
Deniz bir saat bağırdı mitte diye bomba.
Pompalısı var.
Nerede? Burada amına.
Site'da falan çıkacak şimdi.
Yok kanka temiz.
Fake at.
Smoke'un var.
Lütfen, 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 lütfen. Yes.
Helal.
Helal lan sana. Helal lan sana.